Bıçaklar ve Ekipmanlar kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Çağdaş. Bir önceki içerikte vazgeçtiğim Miyabi dört yüz giritlik seramik su taşını incelemeye başlayacağız. Bir önceki içerikte söylediğim gibi lavanın döküm tavasının çekilişi olacak aynı zamanda bu içerikte. Katılmak için ne yapmanız gerekiyor? Şöyle bir şey yapalım. En sevdiğiniz Osmanlı padişahını ve neden sevdiğinizi yorumlarda belirtin. Bakalım kimler kimi ne için seviyormuş, bunu öğrenmiş oluruz. Evet, şimdi asıl içeriğe başlayabiliriz. Apex'in bir e, makro lensi var burada. Bunu şeyden almıştım. AliExpress üzerinden almıştım. Çok da sordular böyle abi nereden aldın falan diye. Şimdi buradan hemen kullanımı çok basit. Arkadan lensi takıyorsunuz mandallı olduğu için. Koydunuz, ışıklarım yeterli olduğu için hiç acımadan odaklayıp fotoğrafını aldım. Görüyorsunuz ekranda. Aynı anda hemen bıçağın da görüntüsünü alalım. Şöyle tutalım. Evet. Bıçağın bilenmeden önceki halini de görüyorsunuz. Şöyle bakalım. Yani bununla gavur kesmeli dediğimiz türde bir keskinliğe sahip. Gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde etkisi yok. Islat ve kullan taşların en büyük rahatlığı arkadaşlar. Herhangi bir şekilde suyun içerisine bırakmanıza gerek yok. Bu şekilde ıslatıyorsunuz ve anında kullanmaya başlıyorsunuz. Standart parmağımı ileri uzattım. Düzgün bir şekilde izci parmaklarımı yerleştirdim. Bunu görmenizi isteyeceğim. Gördüğünüz gibi bir iki sürtme dahi yapmış olsam hemen taş etkisini göstermeye başladı. Normalde biliyorsunuz bıçak üretimi yapan firmaların kendi isimleriyle satmış oldukları taşları çok tavsiye etmiyorum. İşte daha önce Kai'nin bir incelemesini yapmıştık. Çok bozuk bir taş çıkmıştı. Hatta bu konuda beni eleştirenler de olmuştu. İşte sana gelen taş bozuktur ya da sen beceremedin gibisinden. Ama durum böyle değil arkadaşlar. Fason üretim yaptırıp kendi logolarını vurdurarak satıyorlar. Ve bunları genellikle ucuz bir şekilde yaptırıp pahalıya satma dürtüsüyle hareket ediyorlar. Yoksa evet çok güzel markalar da var. Yine bıçak üretimi yapıp taş satan ama taşları kaliteli. Bu biraz da ne kadar kar etmek istediğinizle alakalı bir durum. O yüzden bu taşı deneyip göreceğiz. İnşallah kayı gibi çıkmaz. Baya baya siyah bir su salıyor. Görüyorsunuz. Hatta Baya baya bir su salıyor. Hatta şöyle yapalım. Görelim hepimiz. Buyurun. Taşın rengi yeşil ama çıkan su tamamen siyah. Çeliği ciddi anlamda muhteşem şekilde aşındırıyor şu anda. Birkaç pasaj daha yapıp tekrardan makro çekimini alarak aşamalı olarak hangi kademede olduğumuzu görmenizi sağlayacağım. Şimdi hemen bir makro çekim yapalım dilerseniz. Hatta seni şöyle koyalım. Bunu da üstüne koyalım. Evet. Birkaç pasaj sonrasını da görüyorsunuz. Şimdi biraz işlemi hızlandıracağım. Dediğim gibi bu taş yaklaşık bin lira dolaylarında bir taş. Yani pahalı bir taş. Bu arada bir önceki içerikte çok güzel mesajlar aldım. Teşekkür ediyorum buradan herkese. Darısı sevip de kavuşamayanlara gelsin diyerek bu radyo programcılarının yaptığı içerikler vardır ya, işte şimdi sırada Tarkan'dan cücü. O tarz. Herkes inşallah mutlu olur. Uzun zamandır da bıçak bileylememiştim. Aslında içeride var bileylenmesi gereken bıçaklarım. Ama bir türlü başıma yetmedi ki elim oturup şöyle güzel bir bileme işlemi yapayım. Kısmet bugüneymiş. Açıkçası genel olarak yani etki etme süresi bakımından hoşuma gitti. Yani kötü diyemem, güzel bir taş. Tabii burada şunu eleştirmek lazım. Yani bin lira dolaylarında böyle bir seramik taşı almak yerine yine bu tarz aynı etkiyi gösterecek daha uygun yollu bir taş almak mantıklı mıdır? Tabii bunu içeriğin ancak sonunda anlayabileceğiz. Ama şu an için diyebilirim ki kesinlikle çok çok güzel bir taş. Etki etme bakımından çok sağlam aşındırıyor. Bu arada birkaç mesajda gördüm. İşte abi hoş geldin. Arkadaki dolap kapağını soracaktım ama işte ortam değişmiş soramıyorum diyerek yazanlar olmuş. Onu yaptırdım. Bu arada içiniz rahat etsin. Nihayet. Çünkü taşınırken mobilya işleri olunca o arada dedim ki bunu da yapıp getireceksiniz. Eyvallah dediler. <laughs> Öyle mecbur bırakırlar adamı. Bu arada en çok özlediğim şeylerden biri de ne biliyor musunuz? Bu nazar boncuğu yapmıyordum hiç. Bıçak bileyleyemiyorum ki nazar boncuğu yapayım. En çok özlediğim şeylerden biri buydu. Evet bakalım. Herhangi bir çentiğimiz yok. Bu arada döküm tava çekilişiyle başladık ama bununla yetinmeyeceğiz. Bir sonraki içerikte Sigun'un taşıma çantaları var. Bıçaklar için ürettirdiğimiz. Bunların bir tanesini hediye etmeyi düşünüyorum açıkçası. Bir sonraki içerikte de muhtemelen bu end grain tahtalarıyla ilgili ilk örneklerimizden birini içerikte kullanmıştım, tanıtımını yapmıştım. O tahtayı da hediye edeceğim.
Yani şöyle diyelim, üç hafta üç çekiliş. Tabii sonra aklımda bazı şeyler daha var. Onlarla ilgili de işlemler yapacağım. Yani ilk başlarda denedim işte bıçağım düzgün olmadı, hatta keskindi, köreldi gibi duygularınız, düşünceleriniz varsa sıkıntı yapmayın. Biraz pratik yaptığınızda her şey normale dönmeye başlıyor. Evet. Bence içeriğin yavaş yavaş sonuna gelmeye başladık. Kıvama geldiğini hissediyorum stroplardan. Yani fena değil. Tabii burada şunun da etkisi var. Bu tarz ev bıçaklarını genellikle çok fazla masata vurdukları için ağızları kalınlaşıyor. Şöyle bir bakalım. Evet. Bu taraftan biraz daha inceltmem lazım aslında. Ama bunu yapmam demek içeriğin süresinin ciddi anlamda uzaması demek olacak. O yüzden bunu burada yapmayacağım. Daha sonra halledebileceğim bir durum. Bıçaklarınızı mesela bileylerken acaba düzgün işlem yapıyor muyum, yapmıyor muyum diye merak ediyorsanız arkadaşlar, herhangi bir ışık kaynağına karşı bıçağınızı kaldırın, tek gözünüzü kapatıp gez göz arpacık modunda bakın. Zaten bıçağın ağız yapısını görürsünüz. Nerede ne yapmanız gerektiğini de bilirsiniz. Mesela ben burada şu an bakıyorum, burada gayet düzgün bir kavis var. Ama şu tarafta, sizin görmediğiniz tarafta daha kalın bir yapı var. Aslında bunu da buradaki kadar inceltmem lazım. Ama tabii içeriklerin süresini biliyorsunuz, böyle yarım saat ya da bir saat tutamıyoruz. Burada amacımız genellikle ürünleri incelemek, fiyat performans açısından değerlendirmek olduğu için şu an tek umursadığım taş işe yarıyor mu, yaramıyor mu? Bunu görmek. Yoksa emin olun ben bunu uğraşır, ölçe ölçe çok güzel bir kıvama getiririm. Ama şu anki haliyle bir bakalım ne olmuş. O zaman bir beş yapıp bitireyim. bir, iki. Hazır mıyız? Ne zamandır yapmadığımız bir şey. Nazar boncuğu. İyi geldi. Bir rahatlama geldi. Bir rahatlama geldi. Evet. Şimdi stroplarımızı yaptık. Ne demiştik? Şu yanak daha pürüzsüz oldu, daha güzel oldu. O yüzden son makro çekimi yine buradan alacağım. Ondan sonra ilk haliyle son halinin karşılaştırmasını yaparak sonucu görmüş olacağız. Şöyle koyalım, temiz bir sonuç ortaya çıksın. Şimdi üç resmi karşılaştırdığınız zaman zaten taşın etki edip etmediğini görüyorsunuz. Bence güzel bir taş. Yani bin lira verilir mi sorusuna gelecek olursak vermem. Yani ben vermem o parayı. Çünkü bin lira dolaylarına Çok daha güzel bir set dizilebilir mesela. Hani seramik olmaz, batırma taşı olur ama dört beş farklı şey olur, kombine taş olur elinizde. Sadece dört yüze mahkum kalmazsınız. İşte iki yüz kırk, sekiz yüz, belki bir üç bin, sekiz bin, belki beş bin, on bin ya da ne bileyim bin liralık bir bütçeyle alınabilecek üç dört taş artı deri masat ya da macun olabilir. Çok daha komplike bir set dizilebilir. Ama tabii ki parası olanlar için hani maddi anlamda abi benim için sıkıntı değil, dertsiz olsun, keyifli olsun. Bir de marka takıntısı olanlar için evet alınabilecek bir taş, güzel bir taş. Ama onun dışında kısıtlı bir bütçeyle hareket etmek istiyorsanız kesinlikle bu taşı almayın derim. İşe yaramadığı için değil, bu meblağa çok güzel farklı bir set dizilebileceği için. Batırma taşlarından alırsınız üç dört tane, yanına deri masatınızı, macununuzu alırsınız. En azından hem ağız açarsınız hem üç bin lira on bin lira kadar çıkıp parlatma yapıp böyle havada sineği sünnet edersiniz. Keyifli hale gelir. Taş çok güzel. Miyabi'nin taşı S dört yüz herhalde, bilmiyorum. Burada bir dört yüz ibaresi var. Yan tarafında işte numaraları var. Keyifli güzel bir taş. Sevdim, hoşuma gitti. Bu taşla alakalı olarak arkadaşlar internette hangi sitelerde satıldığını bilmiyorum açıkçası. Muhtemelen yurt dışından getirtildiğini düşünüyorum bu taşın. Ama bu tarz bir şey almak istiyorsanız gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Bu yanağı da inceltmem lazım ki düzgün bir hale gelsin. Şu an hala kalın. Keskinleştirme işlemi güzel bir işlem. Bakın. Yani daha fazla vakit harcarsak daha güzel bir sonuç elde edeceğiz. İçeriğin sonuna geldik arkadaşlar. Döküm tava çekilişi için dediğim gibi Osmanlı padişahlarından en çok hangisini seviyorsunuz ve neden seviyorsunuz? Tabi burada işte ben Yavuz'u seviyorum, Memlük Devleti'ni yıktı gibi şeylerden ziyade tarihe katkılarından yola çıkarak hareket ederseniz bilmem daha bir keyifli olur gibi geldi bana. Bir sonraki içerikte başka bir çekiliş ve başka bir incelemeyle karşınızda olacağım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Aklınıza takılan, değinmediğim ya da merak ettiğiniz hususlar varsa buradan, Instagram'dan her türlü bana ulaşabilirsiniz. Müsait olduğum anda dönüş yapacağım. Hoşça kalın.